Selamlar, saygılar kıymetli dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Crysis birin D L C'si olan Crysis Warhead'le birlikteyiz. Bu oyunda Psycho adlı bir karakter vardı. Hafiften sapık bir arkadaş olsa gerek. Onun adanın diğer tarafındaki maceralarını birlikte izleyeceğiz. Oynayacağız. Hafiften bir girizgah yapalım bakalım.
Dosya bulundu.
İkinci ve dördüncü devriye ayrıldı.
Lanet olsun. Bilgisayar üç hedefi tespit etmek üzere. Yapay zeka prosedürü çalıştırıldı.
Üç devriye hala etkin durumda.
Başka seçeneğim yok.
Sanırım mavi alarm durumu.
Ne oluyor lan? He? Neler karıştırıyorsunuz? Kalk kardeşim. Ne olur.
Dayan dostum. Doktor!
Kahraman yiğit. Delikanlı.
Raptor Birliği misiniz?
Evet, ondan geri kalan.
Korunaklı bir yer bulmalıyız. Mutlaka o yamaçta saklanacak bir yer bulabiliriz.
Dikkat!
Düşman diğer tarafı sarmış durumda. Burası Bravo bir iki.
Ulan buraların ilk oyunla, ilk oyundaki hangi yer burası ya?
Raptor burada. Sizlere ömür. Kontrol noktası iki sıfıra gidiyoruz. Hava desteği nerede Allah kahretsin.
Havan top! Hadi, hadi!
Hepsini aç amına koyayım. Dur, ışığı açma. Işığı kapat. Işık hangisi lan? Neyse.
O yamaçtan geçeceksiniz. Size olabildiğince vakit kazandırmaya çalışacağız.
Hadi bakalım.
Kutlamada görüşmek üzere çavuş.
Bu başka bir olay galiba. Yo, adaya da çok benziyor. Oğlum bu feneri kapatmak istiyorum ben. Işık istemiyorum. Sessiz takılmak istiyorum ben. Allah kahretsin. Işık kapanmıyor demek ki. Anam. Tamam, Koreli bunlar. Tamam, bizim adadayız bu. Oğlum şu ışığı nasıl kapatacağız? Bir dakika, ben bir ayarları gezeceğim. Yok. Vallahi yok.
Hani fener mener yok mu? Allah kahretsin. O zaman bunda susturucuyu takarım abi.
Psycho, Psycho. Ben komutan Emerson, J TAC.
Emerson, <laughs> Emerson nasıl yazmışlar ya?
Duyuyor musun? Psycho, ben Emerson. Gizlinden haber alamıyoruz. Durum nedir?
Durum çok bozuk. Vaziyet sıkıntılı.
Psycho, Emerson. Bağlantı sağlandı. E M P bombası Gizini devre dışı bırakmış olabilir. Durumunuz nedir?
İyiyim, iyiyim. Görüyor musun? İndiğimiz yerde görmüştüm.
Hmm.
Sonucu biliyor musun?
Tekneye ne olduğunu gördüm ama sadece bir anormallik olduğunu sandım. Bu bilgiyi savunma birimine aktaracağım. Ancak şimdilik hedefe kilitlenmeye devam. Sierra ekibine bağlan ve hava saldırısında destek ol.
Peki. Anlaşılan arkamda kimse yok.
Merkez, Sierra Lider, Bearing iki yüz yetmiş, Angels yedi, hedef on altı ve yaklaşıyor.
Anlaşıldı Sierra lider. Telsiz bağlantısında çok fazla parazit var. Nedeni Koreliler olabilir.
Anlaşıldı.
İşte bu. Sonunda biraz hareket göreceğiz.
Karşıda biraz Koreli görüyorum.
Hazır ol Sierra iki. Bu bir vurkaç operasyonu. Anlaşıldı mı?
Evet. Anlaşıldı.
Geliyorum, az öldürmedik sizden bu zamana kadar. Ulan güçlenmiş bunlar. Ah, ateş yakıyor beni, ateş. Oğlum bu fener beni ele veriyor lan. Dürbün. Ulan dürbün fener açıyormuş. Allah kahretsin. Daha da dürbün takarsam ne olayım.
Sierra ekibi merkez. Bu görevde kılavuzunuz Raptor olacak.
Raptor mı? Sanırım başka seçenek yok, değil mi?
Lanet olsun. Biliyordum. Sean O'Neill.
Sierra ekibi yediye geç. Tamam.
Anlaşıldı.
Ne anlatıyor la bunlar? Bozuk Türkçeyle konuşuyorlar sanki. Evet, taze taze daha bu sabah bitirdim Crysis'ı. Taze taze devam ediyoruz dostlar. Umarım ilk oyun kadar bug vesaire yoktur.
Allah'ına kurban. Burası çok parlıyor. Cennete mi geldik acaba?
Emri bekle. Tamam.
Anlaşıldı merkez.
Koreliler birazdan izole edilecek. Kumsaldaki operasyon üssünü devre dışı bırakmalıyız. Oraya git ve bekle.
Oh, kaynıyor ortalık,
Bombaları bırak.
Anlaşıldı.
kaynıyor. Aferin be çocuklar.
Vay canına.
Sierra lider, Genelkurmay'ın yeni emirleri. Sierra iki yerden destek verecek.
Çok erken gaza geldik.
Anlaşıldı merkez.
Olumsuz merkez. Sierra ikiyi gönderin.
Sierra üç yeni konumunu aldı bile.
Aslına bakarsan söylemek istediği senin hiçbir boka yaramayacağın.
Ama...
Hareket istiyordun Sierra iki. İşte sana hareket.
Tabii oldu. Yer destek.
Susun lan.
Anlaşıldı.
Sierra iki merkez.
Oyuna mı konsantre olacağım size mi amına koyayım?
Öncelik hedefin ortadan kaldırılması. Keşif ikinci sırada. Kamera çalışır durumda olsun.
Kore haberleşme ağını tespit ettim.
Kamera diyor aşağıda komkem yazıyor.
Taktik ağlarına gir ve araştır. Bakalım neyin peşindeler. Şansımız varsa daha fazla şey öğrenebiliriz.
Hmm. Tabancayla değiştir değiştirme şansı verdiği için aldım. Sanırım artık silahları üzerine yürüyerek alabiliyoruz direkt. Bu da güzel olmuş. İkincil K H O'nun taktik ağına gir. İlk görev kumsala git ve K H O üssünü etkisiz hale getirmek için hazırlık yap. İyi bakalım. Tamam. Yeter ona. Lastiklerine kadar patlattım. Lan hocam. Lan şunu geri geri alamıyoruz mu ya? Ah be kardeşim. Ah be. Ah bu oyun niye böyle yapıyor? Ah bu oyun niye böyle yapıyor?
Enerji kritik seviyede.
Neyse.
Pelerin kullanımda.
Var var. Var biraz adamlar.
Maksimum zırh.
Sinsi sinsi oynamaya devam.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Ah ölmemiş puşt. Ulan gene ölmemiş.
Kullanımda. Maksimum zırh.
Bağırıyor bağırıyor ama ölmüyor.
Pelerin kullanımda.
Şuradaki ikincil görevimizi yapalım. İndir bakalım. Aslanım. Bu nasıl şeymiş lan?
Tamam. Raporlarda yoğun trafik var ama önemli noktalar şunlar.
Vay. Hiç sesi bile çıkmıyor.
bir. Bu operasyonu Albay Lee adında Pyongyang yönetimine bağlı bir albay yürütüyor. iki. Kısa süre önce Yongbyon-kun'dan özel bir talepte bulundu.
Ha siktir. Bu ana nükleer araştırma merkezleri.
Kesinlikle. Üst kademeye bildirmeliyim. Ne yapılacağına karar verilene kadar bir numaralı hedefin bu olacak.
Sıkıntı yok.
İşte bu ilginç. Idaho ekibi sinyalleri bozan bir Kore propaganda istasyonu olduğunu bildirdi. Kore iletişim ağına göre istasyon yakınınızda. Bunu da ikinci derecede önemli hedeflere ilave edin.
Anlaşıldı merkez.
Evet, ikinci görevimizi de aldık.
Pelerin kullanımda.
Şuraya git diyor. Na buraya. Tanrısının bunda orası.
Enerji kritik seviyede.
Şöyle ufak ufak gidelim bakalım. Hayır, bu tarafta işimiz yok.
Pelerin kullanımda.
Sanki daha oturaklı olmuş bu D L C.
Maksimum.
Böyle daha bir, ne bileyim. Daha bir sardı şimdilik.
Pelerin kullanımda.
Bilmiyorum, göreceğiz. İki tane düdük makarnası bekliyor beni.
Enerji kritik seviyede.
Şükür. Direndi biraz ama
Pelerin kullanımda.
fayda etmedi. Oğlum bak bu iyi olmuş işte ya.
Maksimum zırh.
Hadi abiciğim hadi. Araba geliyor yalnız. Gerçi arabada da önemli olan sürücü şeyi, silahın başındaki agayı halletmek.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Bir dakika. Var mı? Var. Var bir orospu çocuğu bekliyor beni. Ona yukarıdan suikast yapacağız şimdi. Hiç merak etmesin, o geliyor.
Pelerin kullanımda.
Geliyorum geliyorum. Anam sen nereden çıktın? Amına kodu.
Maksimum zırh.
Hadi geçmiş olsun. Ananı. <laughs> Son anda vurduk vallahi.
Enerji kritik seviyede.
Şarjör takıyorum. Tak. Tak amına koyayım.
Pelerin kullanımda.
Tak bakalım ne olacak takınca. Heh. Taktın mı şarjörü? Düdük. Şarjör takıyormuş. Bir kendi takıyor sanki. Hadi bakalım azıcık devletin araçlarına biz de binelim. Abi bir dakika, karşıda sarı şey var, onu halledeyim önce.
Pelerin kullanımda.
Karşı tarafa yüzelim bakalım.
Enerji kritik seviyede.
Devletim görev vermiş bana, bu milyonluk giysiyi takmış. Yapalım yani, görevimizi ifa edelim.
Pelerin kullanımda.
Hiç merak etmeyin. Şimdi pelerin moduna girip düdüklemeye başlıyorum. Hadi bakalım.
Pelerin kullanımda.
Günahlarınızı bağışlayacak. Teslim olun ve size adaletli davranalım.
Selamünaleyküm.
Saygımız var.
Düşman tabi.
A B D Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor.
Yatıyorsunuz burada üç aydır tatil yapıyorsunuz mis gibi adada.
New York'ta binlerce kişi adalardaki agresif davranışlarınızı protesto ediyor.
Pelerin kullanımda.
Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar. Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır.
Başka adam yok mu lan? Çok az adam varmış.
Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki alacak.
Aha geliyor. Gelen var. Şu taşın arkasında bir
İyi günler A B D Özel Kuvvetler Askerleri. Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor.
Daha gürültülü, etkili bir şey deneyebilirsin.
Hayatını tehlikeye atıyor.
Örneğin el bombası.
Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri.
el bombası işe yarar mı? O zaman hiç sıkıntı yok. Yavaş, Allah'ın cezası. Kuduz köpek gibi saldırıyor.
Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor.
<clears throat> Hmm.
Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir.
Onun merhametine kakayım.
Günahlarınızı bağışlayacak. Teslim olun ve size adaletli davranalım.
Oo, çift kullanabiliyoruz. Süper.
Pelerin kullanımda.
Vallahi çok daha donanımlı hissediyorum ilk oyundan.
Uluslararası hukuka saygımız var.
Neyse, on altı tane el bombam varmış, atayım bari.
A B D Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız
Oh, bir tane yetti.
İletişim hattı açıldı. Idaho ekibi buna çok memnun olacak.
Aydona mı? Idaho değil mi o? Çevirilerde sanki biraz sıkıntı var, özellikle özel isimlerde. Neyse, bizden istenen şeyi yaptık. <clears throat> Eski oyun olsa o şey dört tane el bombasından aşağı patlamazdı.
Yoldaki barikata yaklaşma Psycho. Emirleri teyit ettirmeliyim.
Anlaşıldı ama kendi askerlerimiz tarafından vurulmak istemiyorum.
Tam on ikiden.
Hangi barikat? Ne yaptınız lan? Barikat marikat kalmamış ki. Dur be. Gizli takılmaya gerek yok. Sıkalım geçelim amına koyayım. Roketli moketli yok değil mi inşallah? Kim ulan bu? Fena sıkıyor. Eyvah patlayacağız. Aman kardeş. Abo! Ne oluyor lan bunlara? Kudurdular gene. Heh, al el bombasını. Düdük. Ölüyorum. Ölüyorum ananı sikeyim. Sıkma lan. Allah'ım kaç. Kaç kardeş. Kaç. Uf şey var bunda. Dur vallahi. Cezanı versin, nasıl sıkıyor köpek. Oh be. Puşta bak ya. Ha isteyen varsa so atayım istiyorsanız. Ah ah. Al. İnşallah bir tanesine vurmuştur. Demek ki araçla gitmek buraya kadarmış.
Psycho, helikopteri izleyebilir misin?
İzlerim. Niye izlemeyeyim ki? Hem de hızlı koşar. Ondan önce varırım valla.
Tamam. Sierra iki hedefin görüntülerini elde etmeyi başardı. Atık nükleer yakıt için koruma kalkanı olan bir varil. Korelilerin bu varilleri nükleer başlık için kullandığını biliyoruz. Ciddi bir durumla karşı karşıyayız.
Anam. Gel buraya.
Pekala. İki araç geliyor.
Ağzına sıçtım.
Sakın bu işi batırma.
Eyvah.
Yakındaki destekle doğrudan temas tespit ediyorum.
Yani ne yapmamı istiyor? Saldırmamamı mı istiyor?
Arkadan gelen başka bir araç sahil yoluna giriyor ve onu zırhlı bir personel taşıyıcı izliyor. Dikkat et. Ayrıca iki nakliye kamyonu ve bir Kore helikopteri görüyorum. Ne fark eder ki? Hepsini patlat gitsin.
Ya sen öyle dedikten sonra sıkıntı yok hocam. Ben de onu bekliyordum. Hmm.
Tamam, sıçtın. Destek istiyorlar.
Nasıl sıçtım ya? Neden ki? Kim sıçtı oğlum? Hata mı yaptık? Yok et dedi, yok ediyoruz işte. Allah Allah.
Kore kamyonları sahile yanaşıyor.
Dinle O'Neill. Yalnız gitmeyi planlamamıştım. Cephaneye ihtiyacım var. Durumun nedir?
Tamam, askeri haberleşme ağlarına girene kadar bekle.
Tamam, bekliyorum.
Anlaşıldı. Sahile yoğun miktarda patlayıcı yığmışlar.
Tank var lan burada. Mühimmat sulasının yerini bul. Bu tankı patlatmamı mı istiyor? Bende şey var şu an. Ee, şu... Anam. Anam. O tankı patlatırım ben, rahat ol. Çok geri kaçma be abicim. Ah. Bir, iki. Hadi bakalım. Aha. Düdük. Tırım tırım buraya geliyorlar şimdi bak. Evet. Kim o delikanlılar? Anam. Helikopter. Siktir ya. En büyük korkum. Bu oyunda da peşimi bırakmadı. Ben yavaş yavaş ilerleyeceğim onlara doğru. İkinci görev o tarafta olduğu için oraya gidiyorum.
Sam amcadan hediye.
O neymiş lan?
Enerji kritik seviyede.
Ulan nerede bu adamlar? Haritada adam dolu. Gel buraya. Amına kodu. Ne bağırıyorsun lan? Anam! Anacığım! Korktu adamcağız. Kardeş ben mi dedim sana asker ol diye? Ben bayılıyor muyum sanki? Sizi vurma. <clears throat> Yanlış meslek seçmişsiniz. Ananı sik. Havaya zıpladım lan. Bomba, eyvah bomba.
Atmayın oğlum bomba. <clears throat> Tüh, göremiyoruz oradan. Neyse bayağı bir adam aldık.
Hedef kayıkhane. Şarapnele dikkat et.
Neyse gidelim ufaktan. Bir de şuradaki Kamil'i de vuralım. Hadi abiciğim. Hadi işin başına aşkın.
İyi iş Psycho. Sanırım burada işimiz bitti.
Dur dur, daha düşman var. Lan ne oldu? Aha. Bölüm bitmiş meğer.
Üç düşman tespit ettim. yüz elliye yaklaşıyor. Açılar dört, elli sağ. Tamam. Füze geliyor. Sağa dönüyorum. Hadi, hadi. Sola döneceğim. Sıyırmaya çalışacağım. Siktir. Vuruldum. Sol motoru kaybettim.
Sierra iki düştü.
Gitti alan.
Tekrar ediyorum. Sierra iki düştü.
Geçmiş olsun. Evet dostlar, ilk bölümü bitirdik. Burada bırakalım. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın dostlar.